Bir daha beni arama. Bunu söylemeye geldim.
Niye?
Yakında evleniyorum. Benim elimden bir şey gelmez ki.
Asya!
Etime değince ne kötü oldum.
Seni görmeden yapamam ben!
Ben nasıl yapacağım?
Yarın burada bekleyeceğim seni!
Bıraksalar koşa koşa gelmez miyim?
İsim sorarsanız
Çalışmalar koruyor.
Katılıyorum.
hatırlamam, tarih sorarsanız hatırlamam.
Onları sormayacağız zaten. Hiç
Ne bileyim, hani bir anı sorarsanız ay neydi derim hani.
yok.
Bunlar yeterli
Yok.
Onun için
bile. <laughs>
Onları sormayacağız. Yok. Burada ne konuşuyorsak buna benzer şeyler.
burada aklımıza geleni söylüyoruz.
Ya çok daha benim söylemediğim çok şey var. Bunları da araya sıkıştırırım umarım.
Bak adam
Sıkıştırabiliriz. Ben
Bu notları da yanıma alırsam eğer.
çalışmış, notları almış.
Mesela e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde altmış sekizde ilk Ankara deneme yayınlarına başladığında televizyonda önce haberler var, bir sıkıntı yok. Herkes şaka şaka konuşuyor eğitimli e, spikerlerimiz ama yabancı içerikler gelmeye başlayınca e, ne yapacağız diyorlar.
Okey.
Bu memleketin çoğu okuma yazması çok düşük.
Meclis diyor bunu. Tamam.
E, soru önergesiyle e, alt yazılımı yapacağız. Yabancı içerikli e, dramları yoksa dublaj mı yapacağız?
Hı hı.
Bu mecliste oylanıyor.
Çok ilginç.
E, bunu bu,
altmış sekizde.
Çok ilginç.
tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi altmış sekizde soru önergesi veriyor.
Sonra dublaja karar veriyorlar.
Dublaja karar veriliyor.
Ondan sonra Ankara ekolü başlıyor.
Heh.
İşte Ankara Devlet Tiyatrosu'nun
Ha.
altmış sekizle
bütün
Şimdi
başlıyor.
ve dublaj kalitesi muazzam yükseliyor. Ve Yeşilçam o zaman işte bir denge karşı.
dengeli. Şimdi ben demin bir soru çıkardım oradan zaten sizin söylediğinizde, yani Yeşilçam'a e, rakip ya da Yeşilçam'a alternatif olarak Ankara geldi dediğinizde o zaman onu bununla bağlayacağız zaten.
Öyle yaparız. Hem bu tarihçisin.
Bunu hatırlatacağım ben size.
Tamamdır.
Bu
Hı.
Tamam.
Mussolini'nin, yani o İtalya olayını
O da çok ilginç.
Evet evet. Arkasından onun Portekiz ve Hindistan geliyor mesela.
bilmiyordum, o çok önemli.
Onlar da ilginç.
Aha, onları lütfen sizden alalım ve hemen arkasından da bunu e, girebiliriz.
Binlerce film üretiliyor.
Yani burada tabii ki Millet Meclisi'nin e, şeyi olmuş, yani bu dublaj kararı bir
Doğru.
<laughs> Ya soru önergesi olarak bir şey yapılmış yani.
öngörü olmuş. Evet. Al.
Yakışıklı çocuk.
Apollon gibi gerçekten.
Apollon mu geldi sınava, nedir bu böyle? Ben hiç bilmiyorum.
Gerçekten öyle.
Aa dediler, bu çok meşhur, tanımıyorum. Vallahi bilmiyorum.
<laughs>
Çok iyiydi. Yani şiir okudu, çok iyiydi. O hazırladığı parça profesyonel gibiydi.
Kumaşı iyi çocuğun.
Canım
Çok iyiydi.
Evet.
benim ya, bravo.
Ve çok yakışıklı.
Fakat
Yani
Hı.
Çok
çok da istiyor biliyor
pırıl pırıl bir
bir şey
musunuz?
çocuk.
Yani
söyleyeceğim ama o kadar yakışıklı olmak oyunculuk için bir defekt diye
Ters.
Kazandı.
Ters.
düşünüyorum.
teşekkür ederim.
Terstir. Aynen terstir.
Evet.
Filiz Hanım kazandı.
Sınırlıyor sizi belli.
Fakat toplandık biz işte hocalar.
Burada da öyle olmuş. Gözlük işte hani olmuyor işte yani.
Burs istenmiş.
Gözlük bir de numarasızsa o çok kötü oluyor.
Yani en burs, hani bursu onur meselesi yapıyor. De- dediler ki buna burs vermeyelim. Bu zaten dışarıda para kazanıyor, bilmem ne yapıyor.
Hı.
Bursu falancaya filan, yani ihtiyacı olan birine verelim.
Hı hı.
Aslında o da doğru
Yedi, Yeditepe'de
Çok akıllıca.
düşünülmüş bir şey tabii.
okumak çok pahalı bir şey.
Tabii.
Hı hı.
Çok para. Verilmedi ve istemedi. Ayrıca da bizde şey vardı, devamlılık mecburiyeti vardı bilmem ne.
Tabii anladım.
Hani bu şimdi gelmeyecek.
Yapamadı.
Hı hı.
Hı.
Yani bir de okul olsun yanında hani
Anladım.
Aynen. Onu çok istiyor çocuk.
yani belki askerlik için falan filan.
Hı.
Sonra başka bir üniversiteye girdi galiba, orada okumadan başladım hocalığa. Ondan sonra da rol oynamadım zaten. Yani engel oluyor.
Oluyor.
İkisini, ikisini bir arada yürütmek çok zor bir şey.
Aynı disiplin ya.
Peki.
Bilsem de söylemem zaten.
O su...
Şimdi
Bilsem de çok iyi. Çok akıllı bir cevap.
Ya, ipucu vermek, ipucu vermek istemiyorum dedi.
Çok iyi, akıl, çok akıllı bir cevap.
<laughs> Magazine girersek Tijen Hanım kesinlikle okumada çizgiyi çeker biliyorum yani.
Evet, çok akıllı. Ee, şimdi e, zaten
<laughs>
Vallahi bilmiyorum yani.
on dokuz sene hocalık yapılıyorsa e, o ağırlık olduğu için on dokuz sene sürmüştür o diye düşünüyorum.
Ben de bilmiyordum mesela.
Hocalığın farklı bir ağırlığı var diye düşünüyorum.
Hatta
Yüzü söyle söfürü alınır.
Bayağı var var.
<laughs> Değil mi?
Çok çok var herhalde.
Çok var. İşte o çoku bilmek isteriz. Çünkü oyuncu öğretmenliğinize, hocalığınıza hiç değinmiyorsunuz.
Eyvah. Hiç bil, bilme.
Çok
ben yeni
Ben
önemli.
jenerasyon hiçbirini tanımıyorum mesela.
şimdi hiç hatırlamıyorum, isim söyleyemeyeceğim.
Ya.
Hiç
Tamam.
Tanımıyorum.
Onu, onu
öyle bir şey sorma.
Evet.
atlıyoruz o zaman ama bu on dokuz sene e, verdiğiniz ders üniversitelerde öğretim görevlisi olarak çalışmanız çok değerli bence ve çok çok fazla insan tarafından bilinmeli diye düşünüyorum.
Sorma.
on dokuz
Daha
Haklısınız.
sene.
daha önce de bana söylemişlerdi. Hatta Bozkurt Kuruç Mimar Sinan'ı yeniden bir düzen, düzenliyordu, bir şeyler yapıyordu.
Kuruç ha. Bozkurt Kuruç.
O arada Bozkurt çok ısrar etti. Yok dedim, ben en işte verimli çağımdayım tiyatroda, gencim, şu rolleri oynayacağım falan. Şimdi bana çok engel olur. Hiç hiç karıştırma Bozkurt. Hatta Bozkurt bana gücendi.
Ee, hoca
Yıldız
İstanbul
oldu İstanbul.
Kenter.
Üniversitesi olan için.
Müthiş adam.
Şimdi daha sonra İstanbul Üniversitesi ama bağımsız bir belediyeye bağlı şeydi,
Müthiş.
Evet, evet.
Çırağan Sarayı'nın içindeki şeylerden,
Hmm.
He.
müştemilatlardan bir tanesini kullanırdık. Ee, ben ilk yıl orada başladım.
Hmm, onu da alalım.
Orası e, başka bir iş, başka bir üniversite e, okumanıza engel değildi.
Yıldız Kenter.
Yani ben gazetecilik okuyordum. Hatta son sınıftaydım gazetecilikte. E, tiyatro yapmak istiyoruz. Politik bir dönemde. E, belediye konservatuvarına girdim.